SkyTürk ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Halkın Leyla ile Mecnun aşkı kadar tutkulu gündemine ulaşmayı hedefleyen Fötr Şapka'ya hepiniz hoş geldiniz. Fötr Şapka'yı şimdi kadın-erkek ilişkileri konusuna takıyoruz. Angelina Jolie Alman dergisine, bir Alman magazin dergisine demiş ki bir ilişki için sadakat şart değil demiş. Biz Brad Pitt'le o işi çözdük aramızda demiş. Açık ilişki yaşıyoruz demiş. Şimdi
İkisi de rahat insanlar demek.
İlişkilerde aldatma ne kadar zarar verir?
Tümüyle zararlı. Tümüyle zararlı. 7 tane af buyurun. 7 tane evlenmiş ayrılmış 7 kocalı hürümüz gibi.
Evet.
O bile normal çıkıyor konuşuyor yani. Hiçbir şey yapmamış gibi.
Evet.
Sadakat önemli.
Ne tutar kadın erkeği bir arada?
Sevgi, saygı karşılıklı ama.
Tam bu noktada saygı sevgi diyorsunuz da bir de emek diyorlar. Sevgi emek ister. Bu görüşe katılıyor musunuz?
Tabii. Emeksiz sevgi olmaz.
Efendim eğer paranız varsa, pulunuz varsa, makamınız varsa, mevkiiniz varsa, imkanlarınız elverişliyse herkesle dostunuz, karınız da dostunuzdur. Eğer bunlardan yoksunsanız ne çevreniz dostunuz ne de karınız dostunuzdur.
Hala ikinci sınıf muamelesi görüyor kadın.
Neden olabilir? Bunun dinamiği ne olabilir?
Dinamik, kültürsüzlük, eğitim.
İlişkilerde mesela ibreler daha çok kadından yana mı erkekten yana mı?
Kadından yana.
Kadından yana.
Evet. Çünkü çok sadakatliler.
Türk toplumunda kadın erkek ilişkileri genelde sağlıklı mı yürüyor?
Türk toplumunda.
Bilemiyorum.
Bilemiyorum. Kadınlar hep ikinci planda. Sağlıklı yürür mü? Henüz daha. Gelişmemiş bir toplum olduğumuz için.
İlişki diye bir şey kalmadığını düşünüyorum.
Eskiden mektup falan kartlar vardı. Şimdi öyle bir şey yoktur.
Yani siz sanırım ilişkide özenliğin kalktığını söylüyorsunuz.
Evet.
Evet, küçük küçük önemsemediğimiz şeyler bir araya geldiği zaman çok büyük problemler oluşuyor.